Hepinizin fark ettiği gibi bize arkadaşlık görevi verileli uzun bir zaman geçti.
Evet, Starlight zamanda geriye gitmeye çalıştıkça işi alt üst etmişti.
Evet, denemişti. Ama görevinin bir parçası olarak daha sonra bana asistanlık yaptı ve ikimiz birlikte her şeyi telafi etmenin bir yolunu bulduk.
Bu harika.
<laughs> Ama tabii ki çalışmadan olmaz.
Fluttershy'la Twilight Epilos'a hayır. Rainbow Dash ve ben Las Pegasus'a hayır. Rainbow Dash'le Twilight Yakyakistan'a hayır. Twilight ve Twilight Twilight Şatosu'na mı? Ben. Aa! Ah ve Rarity. Aa, umarım ikimiz hiçbir poninin gitmediği uzak bir diyara gideriz.
Ah, <laughs> sakin ol. Çok uzak bir yer olmayabilir. Bana göre modern şartlar altında bir macera daha güzel olacaktır. <gasps> Canterlot! Ah, işte bu çok iyi oldu. Hem butiği de kontrol edebilirim. Hatta güzel partilere de katılabiliriz. Daha fazladan kıyafet almalıyım. Peki ama ne giyeceğim ben?
İşe bak, bazı poniler ufak tefek şeylere nasıl da heyecanlanıyor.
My little pony, my little pony. My little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Hayatını tatlandır.
Pekala. Arkadaşlık sorunu olanları bulmak için bence işe şatodan başlayıp bazı sorular sorarak...
Aa, hayır Rarity, bu tip sorunları sen bulmazsın. Onlar seni bulur. Tek yapmamız gereken kendimizi akışa bırakmak. Zaten bir sorun varsa karşımıza çıkacaktır, değil mi?
Peki, sonuçta biz bir takımız. Sen kendimizi akışa bırakalım diyorsan kendimizi akışa bırakırız. Bu arada kendimizi nerede akışa bırakacağız?
Canterlot'u sen biliyorsun. Sence ne tarafa bakalım?
Oh, peki sen seç. Kültür, moda, yemekler. Ah, anlaşıldı. Karnından gelen seslere bakılırsa önce yemek yemeye gitmeliyiz. Ben nereye gideceğimizi biliyorum. Restoranlar sokağı. Equestria'nın en kaliteli yemekleri burada yapılır.
Uuu, Ne çok yer var. Nereye gitsek, buna mı, şuna mı, ona mı?
İçlerinde en iyisi burasıdır. 3 toynak kazandı.
Kim tarafından?
Zesty Gurman tarafından, restoranlar kraliçesi. Konu yemekse Canterlot'ta, hatta bütün Equestria'da söz sahibi odur. Yemeklerin yanı sıra dekorasyonu ve sunumu da yakından inceler. Onun onayını almayan hiçbir restoran ayakta kalamaz.
Onun onayı neden bu kadar önemli ki?
Zesty çocukluğundan beri yemek işindedir ve söz konusu restoranlarsa her pony onun fikirlerine güvenir.
O zaman buradaki yemekler nefis olabilir. Önden buyurun ortağım. <laughs>
Oh, harika! Şu sunuma bakar mısın? Oh, evet, çok güzel.
Nyam, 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 nyam. Galiba bunu yeme havasında değilim. Ne olduğunu da anlamadım. Başka bir yeri denemeye ne dersin? Son bir restorana daha bakalım mı? Olamaz. Başkalarına kulak asmayı bıraksak da benim seçtiğim bir yere gitsek olmaz mı?
Ah, öyle olsun. Lezzet sürprizi. Burası çok sıradan bir yer. Baksana, bir tane bile toynak kazanmamış.
İşte bu iyi bir haber. <laughs>
Buranın açık olduğundan emin misin?
Kokulara bakılırsa açık.
Ah, yemek için mi gelmiştiniz?
Evet, doğru tahmin.
Ben Safron Masala, lezzet sürprizinin aşçısıyım. Burası Canterlot'un en özel mutfağıdır. Yemeklerimizi saymamı ister misiniz?
Biz aslında birer porsiyon...
Evet, lütfen.
Körili yulaf kurabiyemizden alır mısınız?
Bir tane alayım.
Peki acılı hardal sosunda bekletilmiş otlu sandviçimizden de ister misiniz?
Buna nasıl hayır diyebilirim ki?
Peki ya siz?
Ben bir şey almayacağım, teşekkür ederim. Tek toynak bile kazanamamış.
Ne yaparsak yapalım kimse gelmiyor işte.
Merhaba, sizin adınız nedir?
Coriander Kumin.
Yoksa siz de mi aşçısınız?
Yemekleri kızım pişirir, ben servis yaparım.
Peki neden iskemleleri topluyorsunuz?
Müşteri gelmediği için servis yapmama da gerek yok tabii. Anlayacağınızı kapatıyorum.
Baba, rica ederim. Müşterilerimiz varken restoranı kapatma.
Ne fark edecek ki? Onlar gittikten sonra başkası gelecek mi sanıyorsun yani?
Baba, sen böyle davrandıkça gelecek olan da gelmez. Lütfen en azından güler yüzlü olmaya çalışır mısın?
Aa, bunlar nefis.
Sen ikimizin yerine de güler yüz gösteriyorsun. Hiçbir pony yeni bir yemek denemek istemiyor. Ben pes edeceğim zamanı bilirim canım.
Pinkie, acaba biz müsaade mi istesek?
Aa, Rarity, şunu bir dener misin?
Oo.
Bir kerecik dediklerime kulak verseydin belki şimdi...
Aa, tabii. Sözlerine asla kulak vermediğim kızım için gelip buralara restoran açtım, öyle değil mi?
Rarity, bence aradığımız arkadaşlık ve iletişim sorunu tam da karşımızda.
Keşke seni dinleyip de buralara kadar gelmeseydim.
Onlar mı? Bilemiyorum tatlım. Yemekler cidden çok güzel ama onlara yardımcı olabileceğimizden pek emin değilim.
<laughs> Sen olsan ne yapardın? Zesty Gurman'ı bile restoranımıza getirmeyi başaramadık. Dışarıdan şöyle bir bakıp bomboş olduğunu görünce tek toynak bile vermedi.
İşte bu.
Evet. Nedir o?
Akış bizi buraya getirdi. Bizim görevimiz bu işte. Size 3 toynak aldıracağız ve restoranınızı kapanmaktan kurtaracağız. Zesty Gurman'ı kendi ellerimle size getireceğim.
Ben de burayı ponilerle dolduracağım.
Peki bütün bunları nasıl yapacaksınız acaba?
Siz işin orasını bize bırakın.
Siz işin orasını bize bırakın.
Baba, eşyaları paketlemeyi bırakır mısın lütfen?
O sevimli pony geri gelip de Zesty Gurman'ı gelmeye ikna edemedik dediği zaman bunların hepsini paketlememiz gerekecek, tamam mı? Ben sadece vakit kazanıyorum.
Siz Rarity'yi henüz tanımıyorsunuz.
İşlem tamam.
Gördünüz mü?
Bütün sevimliliğimi ve tatlı dilimi kullandım ama sonunda Zesty'yi yemeklerinizden tatması için ikna ettim.
Karşılığında ne yapacağız peki?
Evet, nasıl desem işimiz o kadar da kolay değil. Çünkü Zesty'nin tek uygun zamanı bu akşammış.
Aman ne güzel.
Sen devam et.
Zesty yemeklere, dekorasyona ve sunuma puan veren bir gurmedir. Ve damak tadı da son derece seçkindir. Bu akşam teftiş için buraya gelecekse yapacağımız çok iş var demek.
Mesela ne?
Oh, etrafa biraz çeki düzen vermek, menüye birkaç süslü isim eklemek gibi. Buraya biraz daha modern bir hava vermemiz gerekiyor.
Baba, Rarity bizim için bu kadar zahmete girmişken biz de birazcık gayret göstersek nasıl olur?
Coriander ve ben burada kalıp restoranı düzenlerken Saffron ve sen de çıkıp yeni müşteriler getirebilirsiniz.
Restoranımızı canlandırma işlemi başladı.
Coriander, şüpheci davranmanı çok iyi anlıyorum. Ama bu restoran caddedeki diğer restoranlar gibi bir sürü toynak alıp ünlü olacak. Sana söz veriyorum.
Ah, umarım babam Rarity'yi çok fazla sinirlendirmez.
İçin rahat olsun. Rarity sizin restoranı Canterlot'un en güzel restoranı haline getirecek. İnan bana bu caddedeki sıkıcı restoranlardan daha iyi olacak.
Bildiğim bir şey var, başarılı olmak için takip edeceksin gündemi. Sahip olduğun güzellikleri göstermek için istedikleri gibi görüneceksin. Bildiğim bir şey var, yemeklerin çok güzel, salatalar, nefis tartlar. Eşsiz lezzetin ve marifetin, hadi iş başına göster kendini. İşe yarar, kesin işe yarar. İşe yarar, güven bana. İşe yarar, kesin işe yarar. Yeter ki inan, başaracaksın. Değişmelisin yarışacaksan. Sakın korkma, bilirim kendimi ben. Tuhaf gelecek ama böyle yaparsak inan bir numara olacağız. Farklı olmak iyidir, sakın değişme. Onlar gibi olmak iyi olmak değildir. Başkaları dedi diye kendini değiştirme. Ne yapacağını söyler, güven kalbine. İşe yarar, kesin işe yarar. İşe yarar, güven bana. İşe yarar, kesin işe yarar. Yeter ki inan, başaracaksın. Farklı ol, özünü değiştirme. Güven kalbine, duyur adını herkese. Biz yardım edeceğiz size. İşe yarayacak biliyoruz, sen de inanmalısın. İşe yarar, kesin işe yarar. İşe yarar, güven bana. İşe yarar, kesin işe yarar. Yeter ki inan, başaracaksın.
Ah, neredeyse akşam olmak üzere ve biz hiç müşteri bulamadık. Ne yapacağız şimdi?
Vazgeçmeyeceğiz. Sevgili hanımlar, beyler. Gelin lezzet sürprizinin olağanüstü yemeklerinin enfes tadına bakın. Büyük açılışımız bu akşam.
Restoranın kaç toynağı var?
Henüz yok ama çok yakında olacak.
O zaman toynak aldığınızda bize haber verirsiniz.
Bıktım şu toynaktan.
Ah, şuna bak tatlım.
Ah, lezzet sürprizi diyor. Sence bu bir restoran adı mıdır?
Evet, evet bildiniz.
Biz Minneapolis'liyiz. Buraya gezip görmeye geldik. Ama bu süslü püslü restoranlarda verdikleri yemekler samandan bile daha tatsız inanın. Ağız tadıyla bir yemek bile yiyemedik.
O zaman buyurun. Lütfen lezzet sürprizine gelin. Aradığınız lezzetteki yemekleri restoranımızda bulacaksınız.
Ah, burası tam da Zesty'nin istediği gibi bir yer olacak.
Baba, biz gel.
Rarity, sen ne yaptın böyle?
Lezzet sürprizine hoş geldiniz. İsterseniz burada yiyin ya da yemeyin. Bana ne?
Biliyorum, harika olmuş değil mi? Zesty görünce bayılacak.
Ben burayı Canterlot'un en eşsiz, en güzel restoranı yapacağız sanıyordum. Diğer restoranların kopyasını yapacağımızı hiç bilmiyordum.
<laughs> Biz onların toynak kazanmasına yardım ediyoruz. Bunun tek yolu da diğer restoranlara benzemekten geçiyor.
Baba, bu ne böyle?
Hayır olamaz. Her şey olur ama bu olmaz.
Eğer burada tutunmak istiyorsak bu tür yemekler pişirmeliymişiz.
Ama benim istediğim bu değildi. Ben kendi tarzım olan yemeklerin beğenilmesini istiyordum.
Rarity, restoranı tek kelimeyle mahvetmişsin.
Biz restoranı kurtarmaya çalıştık. Bu arada konuklar nerede? Akşama kaç pony gelecek?
2.
Sadece iki mi? Hani burayı hareketlendirecektin, hani doldurup taşıracaktın?
Sen de burayı daha iyi bir hale getirecektin. Sanırım ikimiz de ne dediğimizi bilmiyormuşuz.
Zesty Gurman, hadi çabuk herkes yerine.
Lezzet sürprizine hoş geldiniz. Bu akşam size ne ikram edebilirim acaba?
Fikrimin değişeceğini pek sanmıyorum ama siz yine de beni etkilemek için elinizden geleni yapın.
Biz de yemeklerinizi ilk kez tadacağız. Bu yüzden biraz heyecanlıyız. Bu şehirde lezzetli yemeğe hasret kaldık.
Ah, Safron Masala, sen ne yapıyorsun öyle?
Sadece ismimizi kurtarmaya çalışıyorum baba. Şu tatsız yemeklere biraz lezzet katmak istiyorum.
Hayır hayır hayır, Zesty böyle şeyler istemez.
Lezzet istemeyen bir yemek uzmanı olur muymuş hiç? Bu dediğin çok saçma. Tamam, ben bunu götürüyorum.
Hayır, Zesty hiç hoşlanmayacak. Bütün işi berbat edeceksin Pinkie.
Hayır, senin berbat ettiğin işi düzelteceğim. Hayır.
Hayır.
Burada işim bitti.
Zesty, bekle lütfen. İzin ver açıklayayım.
Rarity, söz konusu modaysa sen bir numarasındır. Ama bir dost tavsiyesi istersen restoranlara danışmanlık yapmaktan vazgeç. Düşük standartta yemekler, içler acısı bir servis ve bunu sen bile fark etmişsindir. Ümitsizce gelişi güzel yapılmış özenti derme çatma bir dekorasyon. Böylece sıradan kötü bir restoran senin de sosyal konumuna büyük zarar verir. Bilmiş ol sevgili dostum.
Sıradan ve kötü mü? Böylesine güzel yemekler yapan bir restoran mı?
Her pony malzemeleri bir araya getirerek lezzetli bir şeyler yapabilir. Onları da şu ikisi gibi kültürden yoksun müşterilere yedirirsiniz artık.
Yavaş ol.
Ama gerçek lezzetler sunmak ciddi bir sanatçılık gerektirir. Duyarlılık, beceri, bilgi ve tabii yetenek gerektirir. Ve ben Canterlot'a işte bunu getirdim.
Nasıl mahcup oldum anlatamam.
Ne kadar üzgün olduğumuzu ifade edebilen sözcük var mı bilmiyorum doğrusu.
Olabilecek en kötü şey oldu. Yemek döküldükten sonra ağlamanın faydası yok.
Buyurun. Çocukken bu çorba hep moralimi yerine getirirdi.
Ah, benim meşhur baharatlı şehriye çorbam.
Oh, nefis. Kokusu bile çok güzel.
Bu daha öncekilerden bile daha iyi. Ben onlara da tam puan vermiştim.
<laughs> İşte benim hep istediğim şey buydu baba. Canterlot'taki ponileri çocukken birlikte yaptığımız yemeklerden yapıp yedirmekti.
Birlikte bir şeyler pişirmeyeli çok uzun zaman oldu. <laughs> Hatırlıyor musun sevmediğin sebzeleri nasıl da saklardın? <laughs>
Ya, size bir şey diyeyim mi? Çok bilmiş bir tek boynuzunun ne düşündüğü önemli mi? Burası müthiş bir yer.
Doğru söylüyorsun.
Bunu kanıtlamak için toynak işaretine gerek yok.
İşte bu daha da doğru.
Siz sadece bu iki poniye bir fırsat daha verin. Bu iki pony gördüğü her poniye lezzet sürprizinin şehrin en iyi restoranı olduğunu söyleyecek.
İşte bu 3 kat daha doğru.
Ama Zesty'nin onayı olmazsa kimse buraya adımını bile atmaz Rarity.
Ah, öyle bir atarlar ki. Pinkie, bu işe en uygun takım biziz. Az önce yanlış iş bölümü yaptık. Bu kez müşteri getirme işi bende. Sen burada kal ve burayı ilk geldiğimiz şekline, o doğal, eşsiz ve otantik haline geri getir.
Peki biz ne yapalım?
Siz mi? Siz de yemek pişirin. Ne istiyorsanız onu yapın ama lütfen bolca yapın. Çünkü burası dolup taşıyacak. Sizce Canterlot'un en seçkin butiğinin sahibi muhteşem olmayan bir yer için onay verir mi? Bir düşünün bakalım.
Vakit geldi sayılır. Herkes gerçek büyük açılış için hazır mı?
Açılıştan önce babam ve ben yaptığınız bunca şey için size teşekkür ederiz. Restoran başarılı olsun diye o kadar gerilmiştik ki neyi sevdiğimizi, neden mutlu olduğumuzu unutmuştuk.
Birlikte yemek yapmak en sevdiğimiz şeylerdendi. Artık ne olursa olsun bunu hatırlattığınız için size çok teşekkür ederiz.
Aa, arkadaşlar, gelin buraya.
<laughs>
Hadi o zaman şimdi yapmamız gereken bir kutlama var.
Oo, ne kadar güzel.
Harika kokular geliyor.
Lezzet sürprizine hoş geldiniz. Lütfen rahatınıza bakın. Afiyet olsun.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Hiç böyle lezzetli bir şey
Gerçekten çok lezzetli.
Buyurun, menüdeki örneklerin tadına da bakın.
Ne oluyor burada? Bu kadar pony burada ne arıyor? Bu restoranın hiç toynağı yok. Canterlot'taki bütün iyi restoranlarda benim toynak izim vardır. Siz de biliyorsunuz. Buranın iyi bir yer olduğunu size kimse söylemedi.
Rarity ve arkadaşı tavsiye etmişti. Onlar söyledi.
Onlar mı söyledi? Onlar kim oluyor da size bir yer tavsiye ediyor? Rarity ancak hangi elbise hangi şapkayla olur onu söyler. Arkadaşı ise en fazla şaşkınca zevksiz giyinmenin sırlarını verir. Ama ikisi de hangi yemeği yiyebileceğinizi söyleyemez.
Haklısın, söyleyemeyiz. Ama sen de söyleyemezsin. Kimse başkalarının ne düşüneceğine karar veremez. Zesty, sen çok özelsin.
Ve de çok tuhafsın.
Evet, yemekler hakkında çok tuhaf fikirlerin var. Bu senin doğal hakkın. Ama senin belli bir damak zevkin var diye başkalarına da aynı şeylerden hoşlanmalarını söyleyemezsin.
Rarity çok haklı. Ben buranın yemeklerini çok lezzetli buldum. Ben Deniz, Füme Yulaf Restoranı'nın sahibiyim. Yaptığımız yemekleri hiç sevmiyorum. Bundan böyle hepsi bunlar gibi füme, ızgara ve haşlama olacak.
Bu yemekler bana harika bir ilham verdi. Ben Deniz, pasta durağının sahibi olarak annemin kekini onun tarifiyle yapacağım.
Doğru söylüyor. Bu lezzeti özlemiştik.
Gerçekten çok
Zesty, yemekleri tatmayacağından emin misin? Herkesin bayıldığı şeylere burun kıvırmak senin duruşuna ve ismine büyük zarar verir, bilmiş ol dostum.
Ha?
Çok teşekkür ederiz.
İkiniz de harika bir iş çıkardınız. Sağ olun.
Hiçbir engel Pinkie ile Rarity'yi durduramaz çünkü biz müthiş bir ekibiz.
Evet,
Evet kızım, başardık. Evet, hem de nasıl?
My Little Pony. My Little Pony. My Little Pony.